Sual. Allahü Teala, yarattığı kullarına iman vermeye mecbur mudur? Cevap. Allahü Teala, insanları Müslüman yapmaya mecbur değildir. Onun merhameti sonsuz olduğu gibi, azabı da, adaleti de sonsuzdur. Dilediği kuluna sebepsiz olarak ve o istemeden, iman ihsan eder, verir. Kendi aklı selimine uyarak, ahlakı ve işleri iyi olanlara da, doğru olan, makbul olan imanı vereceği, Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Nitekim İsra Suresinin 15. Ayetinde mealen, kim doğru yola girerse, kendi lehine girer. Kim, kendi aklına uyarsa, sapıtırsa, kendi zararına sapıtır. Kimse kimsenin günahını çekmez. Biz peygamber göndermedikçe azap etmeyiz, buyurulmuştur. Allahü Teala sonsuz merhametinden dolayı peygamberler göndererek var ve bir olduğunu ve inanılması lazım olan şeyleri kullarına bildirdi. İman, peygamberin bildirdiklerini tasdik etmek demektir. Peygamberi inkar eden kafir olur. Kafirler cehennemde sonsuz kalacaktır. Peygamberi işitmeyen kimse, Allahü Teala'nın var ve bir olduğunu düşünüp, yalnız buna iman eder ve peygamberi işitmeden ölürse, bu da cennete girecektir. Bunu düşünmeyip, iman etmezse, cennete girmeyecek, peygamberi inkar etmediği için, cehenneme de girmeyecektir. Kıyamet günü, hesaptan sonra, tekrar yok edilecektir. Cehennemde sonsuz kalmak, peygamberi işitip de, inkar etmenin cezasıdır. Aklı olan kimse, peygamberi inkar etmez, iman eder. Aklına uymayıp, nefsine, şehvetlerine uyar, başkasına aldanırsa, inkar eder. Ana neye, modaya uymak hastalığı, nefislerimizin tuzaklarından biridir. Çok kimse, kendi nefislerinin bu tuzaklarına düşerek, büyük saadetlerden, kazançlardan mahrum kalmışlardır. Bunun içindir ki, bir hadisi kutsayt Allahü Teala. Nefislerinizi kendinize düşman biliniz. Çünkü nefisleriniz bana düşmandırlar. buyurdu. Hristiyan doğmuş, Hristiyan terbiyesi almış daha doğrusu, beyni yıkanarak aşırı aldatılmış bir kimse kolay kolay bu tesirden kurtulamaz. Sonra arkadaşlarının kendisini eğer dinini değiştirecek olursa hor görmesi, ailesinin kendisinden uzaklaşması bahis konusu olabilir. Fakat bütün bunlar birer sebep olmakla beraber en büyük noksanlardan birinin de son zamanlarda Müslümanların kendi temiz dinlerini bilmemeleridir. 12 Haziran 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü